Şimdi dik üçgenler verilmiş. İki tane, bir tane yukarıda, bir de burada verilmiş. Şurası 3 birim, hipotenüs 5 birim. Şu an sarıya boyadığım üçgen. Özel bir üçgen, 3, 4, 5 üçgeni. HD'nin 4 olacağını söyleyebiliriz hemen. Burası 4 olur. Sonra şu taraftaki üçgen üzerinde, şu an yeşile boyadığım üçgen üzerinde de yine Pisagor teoremi uygulayabiliriz. Burada da BH'yi hesaplarız. Şuraya x denmiş, buraya da y diyelim. Burada yeşil üçgende Pisagor teoremi uygularsak y'nin karesi artı diğer dik kenar 3, 3'ün karesi eşit olacak hipotenüs 3 kök 5, 3 kök 5'in karesi. Şimdi alıyorum karelerini. Y kare artı 3'ün karesi 9. Bunun karesi 3'ün karesi 9, kök 5'inki 5 olacak. 9 kere 5 45. Atarız sağ tarafa 9'u. Çıkarınca 45'ten y kare eşittir 45 eksi 9 36 olacak. Her iki tarafın karekökünü alınca y eşittir 6 gelir. Şu uzunluk 6'ymış. Şimdi aşağıdaki üçgende, şu an kahverengiye boyadığım üçgen üzerinde de Pisagor teoremi uygulayabiliriz. Biz y'mizi 6 bulduğumuza göre bunun üst parçası, yani şu parça, burası 6 olduğu için 6 artı 4'ten 10 gelir. Burada Pisagor teoremi uygulayalım. Dik kenar x, x'in karesi artı diğer dik kenar kök 19, onun karesi eşittir. Hipotenüs uzunluğumuz 10, 10'un karesi olacak. Yani x'in karesi artı kök 19'un karesi 19, 10'un karesi 100. Karşıya atıp çıkaracağız. 100 eksi 19, 81 yapar. X kare 81 ise de x 9 gelir. Yani aradığımız parça 9.